Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah ise düşmanlarınızı en iyi bilendir. Gerçek dost olarak Allah yeter. Gerçek bir yardımcı olarak da Allah yeter. O Yahudi olanlardan bir kısmı Tevrat'taki kelimeleri yerlerinden değiştiriyorlar ve peygambere karşı dillerini eğip bükerek alay etmek ve dini kötülemek üzere işittik ve isyan ettik, dinle, dinlemez olası ve ra'ina diyorlar. Halbuki gerçekten onlar işittik ve itaat ettik, dinle, dinle, unzurna, bizi gözet deselerdi onlar için elbette hayırlı ve daha doğru olurdu. Fakat küfürleri sebebiyle Allah onlara lanet etmiştir. Bu yüzden pek azı müstesna iman etmezler. Ey kendilerine kitap verilenler! Bir takım yüzleri tanınmayacak hale getirerek silip enselerine benzer bir hale döndürmemizden veya onları cumartesi ehlini lanetlediğimiz gibi lanetlemeden önce beraberinizde olanı Tevrat'ı tasdik edici olarak indirdiğimize Kur'an'a iman edin. Allah'ın emri ise mutlaka yerine gelecektir. Şüphesiz ki Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışında olan günahları ise kendi lütfundan dilediği kimse için bağışlar. Kim de Allah'a şirk koşarsa bu takdirde muhakkak pek büyük bir günaha iftira etmiş olur. Kendilerini temize çıkarıp duranları görmedin mi? Bilakis Allah dilediğini temize çıkarır ve onlar ki kıl kadar haksızlığa uğratılmazlar. Bak nasıl Allah'a karşı yalan uyduruyorlar. Halbuki apaçık bir günah olarak bu onlara yeter. Kendilerine kitaptan bir nasip verilenleri görmedin mi? Putlara ve tağuta Allah'ın yerine koydukları şeylere inanıyorlar ve inkar edenler için bunlar iman edenlerden daha doğru bir yoldadır diyorlar. Sadakallahu azim.